Evet, yeni bir web sayfasını yapmaya başlayalım hızlı bir şekilde. Öncelikle Visual Studio'da açtıktan sonra File sekmesiyle New Website tıklayalım. Açılan pencerede New Website diyalog kutusu çıkmakta. Burada üst tarafta web sayfamızı framework'ünü belirleyebiliyoruz. Visual Studio 2008'de Framework 2.0.3.0 3.5 framework'lerini bir arada <clears throat> bulunmakta. Ve burada daha önceden Visual Studio içerisine eklenmiş hazır template'ler bulunmakta. Biz burada bir ASP.NET web sitesi hazır içerisine bazı klasör ve belgeleri, default ASPX gibi belgeleri ekleyebiliyor. Veya sıfırdan bir boş web sayfası yaratabiliriz. Biz boş bir web sayfası yaratalım öncelikle. Buraya projemize bir klasör ismi, yani web sayfasının ismini buraya verelim. Buraya ilk olarak ne diyelim? ASP.NET giriş olarak web sayfamın ismini verdim. OK diyorum. OK tuşuna bastıktan sonra bu Solution Explorer bölümünde artık bir projemin, bir web sayfamın ASP.NET giriş isimli bir web sayfamın oluştuğunu görüyorum. Bu ASP.NET web sayfasının içerisine öncelikle bazı klasör veya item dediğimiz formlar falan ekleyebiliriz. Projemin üzerine gelip sağ tıklayıp Add New Item diyerek Add New Item diyalog kutusunu açıyorum. Burada mevcut olan projeye ekleyebileceğim, web sayfama ekleyebileceğim çeşitli dosya tipleri bulunmakta. Öncelikle bir web form ekleyelim. Daha sonra diğerlerine aşama aşama gideceğiz. İsmini değiştirmeyelim. Default ASPX olarak kodlayalım.
Dilimizi Visual Basic veya Visual C# ikisinden birini seçeceğiz. Biz Visual C# seçiyoruz. Şimdi burada Place Code in Separate File bölümünde kodunuzu ayrı bir sayfa olarak mı tutmak istiyorsunuz? Şeklinde bir şey var, ifade var. Eğer bunu kaldırırsam code inline model olarak, yani kodum ve geliştirdiğim arayüz aynı sayfada olacak şekilde tek bir sayfa yaratır. Bunu işaretlersem bunu iki ayrı sayfaya yapar. Öncelikle biz code inline model yapalım. Ve master page'de seçmeyelim. Master page'de daha sonra bahsedeceğim şablon sayfalarından. Ve bu şekilde ekle diyelim. Ekle dedikten sonra Solution Explorer'ımda bir default ASPX uzantılı bir sayfa geldiğini gördüm. Ve code inline model olduğu için de düzeltiyorum. Code inline model ve otomatik olarak HTML tag ile başlayan bölmelerin otomatik geldiğini, formun otomatik geldiğini, div kısmının da otomatik geldiğini görüyorum. Aynı zamanda code inline model olduğu için script taginin de HTML taginden önce ve page direktifinden de sonra arasına yazıldığını görüyorum. Code inline modelde script içerisine ben normal kodlarımı yazacağım ve HTML kalan bölümde de sayfa tasarımımı yapacağım. Şimdi basit bir örnek yapalım ve ekrana bir zaman bastıralım. Bunun için öncelikle bu arada şundan da bahsedeyim. Burada sayfamızın şu anda source, yani kaynak görünümündeyiz Visual Studio'da. Eğer design kısmına tıklarsam, sekmesine tıklarsam sayfamı bir sadece tasarımsal olarak göreceğim. Split kısmına, bu da 2008'e gelen yeni bir özellik. Script kısmına geldiğimde de üst tarafta source, alt tarafta da tasarım kısmını göreceğim. Şimdi ben az önce Toolbox kısmında sizlere bazı ASP.NET kontrollerinin ve HTML kontrollerinin geleceğini söylemiştim. Şu anda onlar geldi. Bu kontrolleri de ileride zamanla gireceğiz. Oldukça ASP fazla miktarda diyebiliriz. Diğer dillere kıyasladığımızda ASP.NET kontrolü var. Sekmeler ayrılmış. Standart kontrollerimizden label kontrolünü formumuza sürükleyip bırakalım. Bıraktığımız zaman kod kısmında Div bölümüne bir label kontrolünü sürüklenip otomatik buraya kodun yazıldığını görüyoruz. Buna bir isim verelim ID kısmında. Buna label ve zaman diyelim. Daha sonra şu text kısmı boş olsun. Bunlar otomatik default bastı değerlerde. Böyle bir kaydedelim. Daha sonra sayfanın onload'una, yani sayfanın ilk yüklendiği ana bu label'ı dolduran bir ifade yazalım. Şimdi sayfanın onload kısmına bunu şu şekilde yazabiliriz. İstersek buraya void ile başlayan page load eventini yazabiliriz. Ya da arkadaşlar, bunu Visual Studio'ya yapmasını isteyebiliriz. Visual Studio'dan isteyebiliriz. Şu şekilde yapalım. Buraya dikkat edin. Tasarım bölümündeyim ve çift tıklıyorum. Çift tıkladığım zaman script bölümüne code inline modelde buraya void page load event'im yine geliyor. Bu page load event'in içerisine şöyle diyelim. Sayfa yüklendi label zamanın, bu arada Visual Studio'nun bu özelliği de mevcut. Siz kod yazmaya başladığınız zaman otomatik olarak size yardımcı olan görünen pop-up pencereler çıkar. Hassas pencereler sizi doğru bir şekilde kod yazmanızı sağlar. Label zamanın text özelliğine şu anki zamanı ben bastırayım. Now ve toString ibaresini koyalım. Evet. Bu şu anlama geliyor. Sayfayı çalıştırdığım anda şuradaki ifade mevcut zamanı gösterecek ve bunu çalıştıralım arkadaşlar. O verdiği uyarı çalışma anında debug modda mı çalıştırmak istiyorsun yoksa release modda mı, onu sordu bize. Bunu F5 tuşuna ve buradaki debug sekmesinden de işlemleri yapabilirdik bu arada. Onları siz inceleyebilirsiniz. Bu arada gelen sayfamda gördüğünüz gibi benim localhost'umda ASP.NET'e ait bir formda ASP.NET giriş web sayfamın default ASPX sayfasını çalıştırdı ve zamanı bastı. F5 tuşuna basalım tarayıcı üzerindeyken zamanın değiştiğini görüyoruz. Normal şu anda bilgisayarınızdaki saati aldı. Evet arkadaşlar, ilk uygulamamızı gerçekleştirdik. Şimdi bizim hem sayfadaki belli ifadelere bakalım hem de ne yaptığımızı bir de anlayalım. Bu video biraz uzun oldu. Tabii ilk video olduğu için. Öncelikle sayfamız bir page direktifiyle başlıyor. Bu page direktiflerinden daha sonraki videolarda detaylı olarak bahsedeceğiz. Ancak page direktifi nedir? Onu kısaca bahsedelim. Page direktifi sayfayı çalıştırdığınız anda derleyiciye sayfa hakkında bilgiler gönderen direktiflerdir. Belirtimlerdir. Buradaki bunun bir sayfa olduğunu ve dilinin de C# olduğunu bildiren bir direktif görüyoruz. Bu direktiflerde daha fazla, daha farklı özellikler bulunmakta. Bunları daha sonra bahsedeceğiz. Ve page direktifler her zaman sayfaların, belgelerin en üstünde bulunurlar. Ardından standart olan doctype tagimiz var. Doctype tagi de sayfanızın diliyle ilgili bilgiler veren ve standart bir adresi içeren özellikleri bulundurur. Script tag'i İngilizce'de bu code declaration block olarak ifade edilir. Yani kod açıklama bölümü. Kod inline model ile kod geliştirirken değişkenlerinizi, olaylarınızı, olay metotlarınızı veya diğer fonksiyonlarınızı yazdığınız bölümdür burası. Veya sınıflarınızı yazdığınız bölümdür kod bölümü.
Ve HTML, standart HTML tagleri bulunmaktadır. HTML ile başlayıp HTML ile biter. Head tagimiz vardır. Bunları zaten HTML bildiğinizi varsayarak anlatmıyorum. Ve burada dikkat edilmesi gereken bir nokta da ASP.NET sayfaları form tagi ile başlar. Body'den sonra gelen form tagi ile başlar ve bu formun Run as Server özelliği formun sunucuda çalışacağını belirtir. Bu Run as Server özelliği sıklıkla karşılaşacağımız bir HTML kontrolünü ASP.NET kontrolünü çeviren özelliktir Run as Server. Ve yine arayüzümüzde bir ASP.NET kontrolü olan label kontrolünü görüyoruz. Kontrollerden de videolarımız içerisinde bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.